Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hiç çekmediğim video çekiyorum. Conqueror Blade oyununu oynuyoruz. Bu oyunu ben eskiden oynuyordum. Sonra bıraktım, başka oyunlara geçip tekrardan özleyip geldim. Ve oyunda yeni sezon falan gelmiş. Hiçbir şeye bakmadım size göstermek için. Direkt sadece sesi falan değiştirdim. Yeni... Oha! Çok güzel ama. Kalbim şuracıkta gitti. Ata bakalım. At kostümü. Gözlerim doldu. Abi çok iyi ya. Duygulandım, eski zamanlarımı hatırladım. Çok güzel. Sonuncu kostüm bayağı iyi. Sezon mağazasına bakalım. Hı hı. Silahlar. Silahlar bayağı güzel. Baltalı karlı. Glaive. Bu glaive var galiba bende. Evet, bu da benzer var. Silah almayacağım. Gerçi ıı, savaş bileti şey, sezon mağazası aynı. Hiçbir şey değişmemiş. Bundan başka herhalde. Bir de bundan. Bunlar eski sezonlar da vardı. Alınır mı bunlar bilmiyorum. Benim bakayım. Silahta bir tane mi var? Hmm. Güzel. Ben şey beğendim direkt ilk veren şeyi, kostümü savaş biletinde. Bu çok güzel ama abi ya. Baksanıza. Neyse hadi e, geçelim oynamaya. Maç başlatalım. Özlemişim oyunu. Aa, çok çok başka olmuş. P V E var. Bu ne? Şey, rütbeli. Aa, talim kamp. Ha. Kuşatma. Liman şehri. Güzel. Çok değiştirmişler. Anladım. Biliyoruz. <laughs> Tamamdır. Başlatalım. Ona sonra araştıralım birkaç şey. Paralı askerler. Yeni bir asker geldi mi? Yeni sezona bakacaktım. Niye bakmadım hiç? Evet, yine morlar, altınlar kapalı. Yeni oyuncular için kolaylık sağlamışlar. Sadece mavilerle oynayabiliyoruz. Güzel. F beşe basalım. Neredeydi? Sezon iddiaları. Of.
Third time's the charm.
Direkt, direkt güzel. Hoşuma gitti direkt.
Aa, kapılar gibi. Bunlar bayağı güçlü bence. Mavi, mor, altın değil mi? Bunlar aş, acayip güçlü bence. Fırlatıyorlar mı? Yoksa bu e, ba- e, belindekini fırlatıp buna itiyorlar mı acaba? Ürünler falan açılmamış daha. Hmm. Ay niye kastı böyle? Harita yüklememiş ya ondan. Çok mu ses geliyor? Kim var başka? Y. Aa, bu ne? Aa, etkinlik sona ermiş bile. Etkinlik varmış. Aa, ağır silahlarım az kalmıştı. Çok kullanıyorum ben. Çok güzel. Şuraya bırakalım. Şunları neydi? Birazcık unutmuşum. Silah e, şey, eczacı değil de. Neyse oraya bir gideyim alayım ben malzemeleri. Yok, perçin vardı bayağı. Almayacağım. En çok deriyle çelik külçe lazım oluyor. Şey neredeydi? Unuttum ben onu. Hmm. Sanatçı subayı mı? Yoksa şövalye mi neydi? Burada bir yerde ya. İsmi değişmiş. Ya verme şundan ama ya. Ne bunun ismi? Sancak. Sancak. Yetişemedim. Hmm.
Who goes there? We will stand firm.
Ay doktrin de yok. Of, hiçbir şey yok ki.
Our word is our bond.
Our word is our bond.
Neyse.
Who goes there?
Ah, köprü var burada değil mi? Savunmayız. Burada doğalım. Kalkanları alayım mı?
We serve the Khan.
Yoksa sonda mı alayım?
Who goes there?
Böyle yap. Direkt beyazlarla başlayacağım. Şarkı falan da iyi bayağı. Ama biraz sesini kısacağım. Gerek yok çünkü. <clears throat> Güzel. Of. Beni kendi levelim de şey yapıyor da çok da yapmıyor. Mavi falan var takımda. Bayağı oynamış onlar. Oyunu unutmuş olabilirim. Şey hatırlıyorum. E skill'i vardı. Yere düşüyordu. T ultisi. Heh, hatırlıyorum gibi.
Standing by. Let us act in harmony.
Follow the commander.
Unuttum ben bu haritayı. Savunmada hiç oynamadım burada. Saldırı oynadım sadece.
Ready for battle! As you command!
Çok iyi yapmışlar hani içeride ya şey geliyor Eko.
Position!
Çok iyi ama ya. Hı.
Ready for battle!
Seslendirme başka da mı var?
As you command!
Almanca var. Değişiyor mu? Ah, değiş. Yeniden başlamak değil. Merak etmiştim.
Unit, assemble!
We will wait here!
Ha, boş bir ağır silah var. Geliyor mu oradan birisi? Ama böyle şey yapmışlar. Çok iyi yapmışlar. Ay çok şey attım. Unuttum top.
The enemy captured the point.
Aa, bana bir şey attı adam. İnanamıyorum. Bunları da vuralım az. İyi vuruyorlar ha. Çok iyi. Oyunu özlemişim. Canlarını azalttım bir tek ya. Ay.
Oyun çok güzel olmuş aslında. Özlemişim cidden. Hadi dalın artık. Nodachi'ye bak. Kendi nolları mı var orada? Nodachi'ler çok gıcık ya. Hmm. Yakıyorlar. Haberi yok. Aa, benimkiler de gitmiş.
Spread out!
Şuraya götüreyim.
Yes, Commander! Now!
Okçu. Değil mi? Okçu mu var ileride?
Form up! Units!
Ya atmayın şunu.
Get into position!
Canım gitti ya. Ağır silah kurmuşlar. Nereden gidiyor? Aşağıdan nereye gidiyor? Puan noktayı almaya gidiyor. Aa, ne fırlatılıyor öyle?
Form close order! Units, assemble! Form close order!
Benimkileri de getireyim de işe yarasın. Boşuna öldürttürüyorlar ama şu an ya saldırarak.
Form close order! Units, assemble! Get into position!
Kaçacağım ben. Bunu da çok tehlikeli ama.
Get in position!
Saldırayım da bari. Güç vereyim.
Hurry up!
Of. Of.
Attack! Position! Units, assemble!
Okçuları mı getirsem? Hı? Nerede bizim ikmal? Birisi gitmiş adamların base'lerinde almış.
Capture the point.
Çok iyi yapmışlar, ses uzaklaşıyor ya falan filan.
Assemble! Brace yourselves! After me!
Hmm. Bunları alacağım.
Units, assemble!
Form up!
Gidin o tarafa canım dolana kadar.
Attack at will!
Yes, Commander! All troops advance!
Shoot! Get in position!
F üçte oynatmak lazım bunları. Böyle bir şey geliyor. Gitti bile, evet.
Form up!
Aa, bizimkiler iyi almış. Helal.
Form up!
We will guard this area!
Aa, silahtan bir tek bu var. Başka seçmedim. Onunla da mı gitsem? Köprü kırılacak ama. Aa, A'yı aldıktan sonra köprüyü kırmamız lazım buraya gelmeleri için. Evet. Okçuların da yardım etmesi lazım tabii ki de.
As you command.
Get into position!
Spread out!
Yok mu başka bir şey?
Take position!
Hadi.
Spread out!
İnşallah askerlerim ölmüyordur. Hadi.
Take position! Spread out!
Unit, assemble!
We will stand guard!
Get in position! Form up! No prisoners!
Abi nereye hücum ettiler ya?
Now my order! Unit, form assemble!
Attack at will! Form up!
It is an honor to serve!
Unit, assemble!
Ölmedi değil mi? Aa, hayır hayır. Bize bir şey olmasın.
Form up! Form up! Get in position!
Of, boşuna ulti attım. Bizimkiler çok şey ya.
Kill them all!
Hadi. Ben de ölmeyeyim de. Ay bu ne ya? Okçu yok mu? Çok güzel dönüyor şu an maç. Ben bir şey yapacağım ayarlarda. Hmm. Göstermesin. Bunları da kapatalım. Hala dalabilirim. O kadar az değil, tek yemem inşallah ama. Ah, daldı adamlar. Of, hala çok güçlü bu ya. Öleceğim.
Attack at will!
Nice.
Nice.
Destroy them!
Amına kodumun oğlu.
<laughs> Bir tane adamımız deliriyor. Kazanıyoruz mu yoksa? Ah. Alamayacaklar değil mi? Çok iyi. Evet arkadaşlar, burada ben bitirdim oyunu. Çok çekmedim maç, kusura bakmayın, en çok tanıtım oldu. Zaten saat e, gecenin dördüydü. Çok maç aramıyordu. Hatta çekecektim sizin için ikinci video. Ama maç bulmuyordu artık diğer sefere arkadaşlar. E, iyi seyirler dilerim canikolar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.